Günaydın arkadaşlar. Merhabalar. İyisinizdir inşallah. Ben bugün size vitamin deposu bir çorba tarifi vereceğim. Bol vitaminli. Şöyle şurada bir kıymamız var. Görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Bu kıyma burada suda çözülüyor. Ben şimdi size malzemeleri söyleyeyim. Havuç var, kabak var, bal kabağı var, soğan var, beyaz lahana var, patates var, sarımsak var. Bunu en son yaptığım çorbaya koydum. Tadını fark etmediler. O yüzden tekrar koyacağım. Çünkü bağışıklık sistemi düşebilir çocuklarımın her an. Yani korkuyorum, virüsler var, kötü şeyler var. Hastalanmasını istemiyorum. Hastaneye götüremiyoruz. Şurada sirkeli suda bekleyen ıspanağım var. Daha sonra ekleyeceğim pirinç ve e, mercimeğim var. Suda onları da ıslatacağım, bekleteceğim. Daha sonra tereyağı ve tuz ekliyorum. Blenderdan geçirip hazır hale getiriyorum. Ve tadı gerçekten muhteşem oluyor. Şimdi ben hızlı hızlı bunları doğradıktan sonra size geri kalanını anlatacağım. Ben bu çorbayı oğluma e, ek gıdaya geçtiğinde başladım arkadaşlar. Havuç ve bal kabağı kullanıyordum ilk önce. Ondan sonra sırayla yavaş yavaş çoğaltmaya başladım malzemelerimi ve oğlum içiyor. Çok şükür ki içiyor. Sonra kızım da denemeye başladım. Kızım da ilk önce havuç, bal kabağı başladım. Patates, soğan diyerek ilerlettik. Bir ara karnabahar, brokoli de koyuyordum. Ama onları artık koymuyorum çünkü e, kızım pek taraftar değil, yani sevmiyor gibi. Çok zorla içiriyorum bazen çünkü. Bazı günler hiç içmediği de oluyor. Ee, oğlum ama arada hastalanmazsa falan her türlü içiyor ve gerçekten acayip vitamin deposu bir çorba. Size de öneririm. Çocuklarınıza yapıyorsunuz illa ki zaten. Ben bu şekilde yapıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar nasıl yapıyor. Öneri yorumlarınız için bekliyorum zaten. Ben şimdi doğruyorum. Ocağa koyuyorum.
Bak şöyle ocağa koydum ben arkadaşlar. Şimdi çorbam bu yaklaşık böyle bir buçuk iki saat pişecek. iki saate yakın pişecek. Biraz piştikten sonra üzerine pirinç ve mercimeklerini koyacağım. Daha sonra ıspanaklarını koyacağım. Tereyağı ve tuz ekleyeceğim. Ve blenderdan geçireceğim. Şimdi mercimeklerimi, pirinçlerimi ekliyorum arkadaşlar içine çorbama. Onu koyultacak birazcık. Şöyle sarımsağın sandığınız gibi bir kokusu olmuyor. Onu söyleyeyim. Şimdi kapatacağım. Biraz altını açalım. Ispanaklarımı da ekliyorum. Bütün koyuyorum. Bıçak darbesi sürmüyorum ki vitamin ölmesin diye. Zaten piştikten sonra blenderdan geçireceğim.